Dünya fani, ölüm ani. Hadi kardeşim namaz vakti. Şeytana uyma, kıl namazını, ibadet vakti hadi. Herkes ölecek bir günde mi? İbadet vakti gelmedi mi? Allah büyük demedik mi? Bizim aşkımız Mevla'ya. Gel sen de yönel Mevla'ya. Bizde iman oldukça şeytan giremez aklımıza. Ortalık dolmuş hep günahla. Gel sen de yardım et bunlara. Hiç vicdanını dinledin mi? Herkesin kaderi ayrı ayrı. Yaşadıkları hep farklı. Derdine derman arıyorsan Allah büyük demedik mi? Geceler uzun, günahla karartma. Gel yalvar Mevla'ya. Bismillah her şeyin başı. Sen yeter ki Kur'an'ı oku. Zaman akıp giden nehir. Hoştur bana senden gelen. Allah'ım sensin veren. Ayette buyuruldu her nefis ölümü tadacak diye. Yaradana kulluk etmiyoruz niye? Ölmeyecek misin hadi söyle. Herkes ölecek bir günde mi? Allah büyük demedik mi? Allah büyük demedik mi?